Psikolojik ve hukuksal desteğin yanı sıra kadınların hem kaliteli zaman geçirebileceği hem de gelir sağlayabileceği Kadın Danışma Merkezi Antalya Büyükşehir Belediyesi tarafından açıldı.
Kadın Danışma Merkezi Antalya'da yaşayan tüm kadınlarımızın etkinliklerden ve bireysel gelişimlerine destek olacak, rehberlik edecek danışmanlık hizmetlerinden, atölyelerden faydalanabileceği bir merkez. Psikologumuz var tam zamanlı. Haftada bir gün diyetisyen hizmetinden faydalanabilecekleri, zaman zaman hukuksal anlamda avukatımız destekleyecek.
Tesadüfen gördüm burayı. Arkadaşlarla tanıştım, yemek tarifleri aldım.
Burada kadın kooperatiflerimizin de desteğiyle kadınlarımızın üretim alanlarına yönlenmeleri, içlerinde bu alanda faydalı olabilecek kadınların buluşmaları gibi ortak bir buluşma noktası da olmuş oluyor.
Biz kadın kooperatifleri olarak işbirliği içerisindeyiz. Katılımlar çok güzel. Onlarla birlikte çok güzel sosyalleşme ve eğitimler oluyor.
Bireysel danışmanlıkla ilgili hizmetten faydalanmak için de gerek buraya gelerek gerekse telefonla ulaşarak randevu alabilirler.
Kadın Danışma Merkezimizdeki etkinliklerimizden çok keyif aldık. Büyükşehir Belediye'mize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
BüyükşehirÇalışıyorAntalyaKazanıyor.